Azap soyu devam ediyor. Çok anlatmaya gerek yok. Azap soyunu görüyorsunuz. Bugün oğlu Azat en iyi örneklerinden biri. Şimdi de bu aslan parçası. Açık söylemek gerekirse büyük bir teklif aldım aslında ama dediğim gibi vermeyeceğim. Bunun yavrusundan veya Azap'ın yıldız olan yavrusundan vereyim diyeceğim. Çünkü Duman ve Azap oğlu Azap bu eşşoğlu eşek benim hayalimdi. Allah'ıma şükürler olsun. Duman gibi yani doğum yapan, riskli, yavrusu çok yaşamayan bir köpekten şu an kanlı canlı elimizde. Benim bu paşam, bu benim tosunum. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Küçük Azap, ne oldu oğlum? Kim bunlar? He? Kim onlar oğlum? <laughs> Ne oldu? Gel bakayım gel. Kuzuların yanına gel. Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Azap koyunlarla ilk tanışması. <laughs> Maşallah benim paşama. Bakın tepkileri görüyor musunuz? Bakın öyle ağım şahım bir korkma yok. Yok. Şu anda koyunlarla bir arada ırkını, neslinin kokusunu aldı. Bazen diyorum şu an şöyle söyleyeyim. Küçük Azap 41 kere maşallah bomba gibi arkadaşlar. Yani şu fizik, mizik, boyun kalınlığı. Kulaklar bir tık sanki böyle bir kısa gibi oldu ama İnci'nin de Şirin'in de öyleydi küçükken. Şirin sonradan kulakları uzadı. En az 1 santim, 1,5 santime yakın kulaklarda tüylenme oluyor. O şeyi kapatıyor. Oturuyor yani. Tam şeyi oturuyor. Şirin de küçükken öyleydi. Bizim küçük Azap'ın sıfat böyle kangal tipli olacak. Anasından o şeyi aldı. Kulakları biraz uzun olabilirdi ama bence yakışıklı küçük Azap. Benle bir oynuyor, benle bir oynuyor. Benim tosunuma bak, babası gibi olacak. Bir geliyor benle oynuyor. Kapıya çıkıyor, köpeklere ürüyor. Mamuş. Tosunum benim. Kim bunlar? Senin yakışıklılığını yiyeyim ben. Hı? Kim bunlar? Kulaklar sizce kısa mı? Ya da dediğim gibi büyüyüp kafayı patlayınca biraz böyle sıfır kulak gibi olacak. Bak tepesi attı. Kıs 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 kıs. Kim o? Bak. Görüyorsunuz mu? Yani böyle kuzulama, kaçma. İşte babasının oğlu. Çok güzel bir köpek olacak. Yani bugüne kadarki beklediğimiz o Azap bu işte arkadaşlar. Azap'ın oğlu Azap. Ağzı yüzü çok düzgün. Çok güzel bir fiziği olacak. Bileklere bakın. Bilekleri görüyor musunuz? Bakın. Daha 2 aylık.
Evet, bu koyunumuz hastaydı. Onu çıkarmadık. Kuzularımıza maşallah. Benim bıdıklarıma. Hele şunun güzelliğine bak. Hele şunun tatlılığına bak. Bir çıkın bakalım küçük azap size ne yapacak? He? Küçük azap. Bak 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 bak. Meraklı. Geri vitesi yok. Küçük azap kim oğlum bunlar? He? Ne onlar? Işık biraz gözüme. <laughs> Tosunko. Hayır hayır hayır. He, kızdırmayın küçük azapı. Şunun tipini şeklini yerim senin lan. Gerçekten yani. Tamam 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 tamam. Allah izin verirse azap soyunun devamı olarak çok iyi bir enik. Yani böyle dumandan işte bir eniği almamız, büyütmemiz. Şimdi dumandaki sal, kalınlık, azapın şeyi birleşince bilmiyorum azaptan bir tık büyük olabilir mi? Çünkü ya da kalın olabilir mi? Azapın annesi dumandan hafif yüksekti. Ama duman kadar kalın değildi. Bir de dumanın safkanlığını biliyorsunuz. İkinci aşılarını yaptık küçük azapın. Dün bir Drontal Plus verdim. Biraz kaşınıyor. Bir yemek vurdum. Olmazsa ense damlası alacağım ona. Gel bakalım gel. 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 Yarın öbür gün küçük azapı safkan bir dişiye eşlersek altından kangallar gelecektir. Hani azapın soyu nasıl kangal olacak şöyle böyle diyorlar. Bak bakalım nasıl olacak diyorum o arkadaşlara. Sonra onu da safkana, sonra daha onu da safkana çektim mi bu sefer sapın sapına ulaşma yolunda ilerleyeceğiz. Şöyle bakın, kulaklar aslında tatlı görünüyor. Dana gibi o benim, baksana maşallah. Basarlar basarlar. 41 kere maşallah. Allah nazarlardan korusun. Göstereceğiz arkadaşlar. Biz de Allah nazarlardan korusun diyeceğiz. Duamızı edeceğiz ama inşallah Rabbim onu yaşatmayı bize gösterir. Geçin bakalım küçük azapla. Siz hemen hemen aynı yaştasınız. Hemen ama o sizden büyük. Aa, şunun tipe bak tipe. Makina makina.
Aslında Azap demiştik ama Azap olsun bence ismi. Daha farklı bir isim olmasın. Azap ismi yürüsün. Bakın görüyor musunuz tosunumu? Bakın şu an böyle bir ortama getirdim. Herhangi bir yabancılık çekmiyor. Korku yok. Koyun üstüne gelince kuzulama muzulama yok. Cesaretli olacak. Küçük Azap hem dana gibi hem de inşallah cesaretli olacak. Kuyruk çekiyor biraz yukarıya. Bu resmen küçük Azap. Azap'ın aynısı küçüklüğü. Aynı. Tabi anneler biraz farklı olunca ufak tefek değişimler olacak ama şu kara kırçıllık bozulmayacak arkadaşlar. Azap'taki şu kara kırçıllık bozulmayacak. Bir dönem açılacak. Sonra tekrar koyulacak. Kuzularımızın durumu iyi. Bakalım bu sene, yani bu kış daha doğuranlar olacak mı? İnşallah vardır. Yani içlerinde mutlaka. Çünkü aynı sürüden aldık. Bak. Oğlum bak git diyor. Aynı sürüden aldık. Yani o sürünün içindeki koyunlardan iki tanesi, yani bizim aldığımız koyunların iki tanesi, dur dur yapma. İki tanesi doğurdu. Herhalde bir iki tane daha benim tahminim doğuran olur. Kışın burada kalacak. Git bakalım onların yanına. Beni öyle bir seviyor, beni öyle bir seviyor, öyle bir seviyor. Bir oynayışları var evin içinde. Şuraları kapatacağız. Ondan sonra buranın üstü toprak. Şuraları kapatacağız. Koyun zaten çok üşüyen bir hayvan değildir. Mesela geçen hava soğuktu. Sabah kalktım koyunu vuracağım. İçine bir girdim sanki soba yanıyor arkadaşlar. Yani böyle birbirini ısıtıyor. Ama tabii dışarıda açıkta bırakmamak lazım. Burası sağını solunu babam geldiği zaman ufak tefek yerlerini yapacağız. Burada yeterli olur diye düşünüyorum. Hayırlısıyla koyunlarımızı yedireceğiz, içireceğiz. Göğüs kafesi babası gibi olacak. Geniş göğüslü olacak. Bak göğüsü görüyor musunuz? Babasının fotokopisi. Bilekler, milekler. Tosun. Kulaklar iyi iyi. Güzel. Şu an yaralı olduğu için şiş şey duruyor. O biraz böyle kapansın, tüylensin. Dört dörtlük olacak. Bu sene çok şükür uyguladığımız aşı ve aşı devamında başarıyı elde ettik. Şu ana kadar Parvo'dan söylemek gerekirse çok şükür bir yavrumuzu kaybetmedik.
Küçük Azap direkt ortama uyum sağladı. Çok güzel döşlü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Azat mesela şu an daha ne olsun? Azat daha ne yapsın? Babasının neslini çok iyi bir şekilde temsil ediyor. Bakalım küçük Azap büyüyünce Azap'ın neslinin nasıl olduğunu bir kez daha inşallah gösterecek. Azat'tan daha büyük, daha yüksekli, daha kemeri sağlam bir köpek olacak. Şu anlık hareketlerine bakarak babasının karakteri var bunda da arkadaşlar. Aynı babasının karakteri. Çok kıymetli bir enik. İnşallah güzel bir şekilde büyüteceğiz. Çok asil. Küçük Azap. Paşam. Gözlere bak gözlere. Babasının paşası. Kafa yapısı da çok düzgün. Yani büyük konuşmayalım da bu saatten sonra inşallah bir şey olacağını düşünmüyorum. Yemesi içmesi güzel, boğazlı. Şey derler, burnu ala renkli köpekler, beyaz köpekler çok sert olur diye. Bakacağız. Azap Paşa, aferin benim oğluma. Hiç ne böyle kaçma ne korkma. Direkt dedi ki oğlum bak git. Benim tersim pistir dedi. Azap Paşam o şeyi yiyor. Dıllık yiyor. Tosunko. Hadi gidelim gel. Hadi gel paşam. Hadi gel. Gel oğlum. Azap Paşa gel. Gel paşam benim. Çok yakışıklı olacaksın lan sen. Sen var ya çok yakışıklı olacaksın Azap Paşa. Hadi gel çık dışarı. Hadi dışarı. Hadi dışarı oğlum gel. Hadi. Hadi benim tosunum. Hadi dışarı çık. Aferin benim paşama. Bugün detaylı bir şekilde Azap Reis'i, küçük Azap Reis'i inceledik. Şu an çubuğu nerede? Birkaç kere kuzular kaçtı. Faça inci acayip kuzulara saldırıyor. Bunu nasıl yapalım?
Şöyle kalsın. Hadi gidelim. Hadi koş. Hadi koş paşam. <laughs> Bu resmen küçük azap. <laughs> Aferin benim tosunuma. Hadi gidelim oğlum gel. Babişko. Babişko hadi gel. Gel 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 gel. Hadi eve. Hadi eve gidelim. Maşallah benim tosunuma. Tosun tosun. Herkese hayırlı günler. Maşallah diyelim Azap'a. Gün be gün gelişimlerini buradan takip edeceksiniz. Yeni bir Azap doğuyor. Azap soyu devam ediyor.